Herkese merhaba, ben Hakan Bozçiçek. Boks ve kickboksu yaparken antrenmana başlamadan önce mutlaka el bandajlarını bağlamamız gerekiyor. Neden el bandajlarını bağlıyoruz? El bandajları çünkü boksta, kickboksta sakatlanma riskini azaltır ve yumruk atarken elinizi daha güvende, daha iyi hissettirir, daha sağlam yumruklar atabilirsiniz. O yüzden antrenmanlara başlamadan önce herkese mutlaka bandaj kullanmalarını tavsiye ediyorum. Antrenmanlara başlamadan önce mutlaka bütün eklem ve kas gruplarını ısındırmamız gerekiyor. Çünkü daha sağlıklı, yani ısınmış bir vücut, ısınmış bir kas daha iyi antrenman yapmamızı ve sakatlanmamızı engeller. O yüzden hangi sporu yaparsanız yapın, özellikle de bizim branşlarda, boks ve kickbokslarda antrenmanlara başlamadan önce mutlaka bütün kasları iyi ısındırmamız gerekiyor. Daha verimli bir antrenman yapabilmek için. Boks ve kickboksta dövüştüğünüz zaman rakipte adımlamalar çok önemlidir. Çünkü doğru mesafede, doğru adımlamalarla yumrukları atarken daha hızlı atarız. Sürekli hareket halindesiniz, sürekli oynuyorsunuz, sürekli oynuyorsunuz. Hep rakibi kovalıyorsunuz. O yüzden ilk başta antrenmanlara başladığınız zaman önce adımlamalarla başlıyoruz. Gard nasıl alınır, nasıl doğru adımlamalarla gidilir. Zamanla bu adımlamaları steps ekliyoruz. Ayaklar pençe üstünde oynuyor. Bu şekilde yapacağız. Şimdilik ilk etapta size bu adımlamaları gösteriyorum. Öncelikle gard nasıl alınır, doğru gard nasıl alınır onu gösterelim. Hangi kolun güçlü Borkan? Sağ. Sağ kolun, düz gardsı yani. Şimdi ayakları birleştiriyoruz. Sağ ayağını topuğuna koydun. Bir adım ileri attın. Çevirdin ayağını. Bir adım geriye çekiyorsun. Dengeni sağladın. Elleri kaldırıyorsun. Avuç içlerin birbirine bakıyor. Burada kapalısın. Şimdi öne adımla başlıyoruz. En önemli şey adımlamalar çünkü. Sol adım sağ ayak kısa. İleri doğru. 1, 2. Başla. Çok güzel. Şimdi geriye doğru gidiyoruz. Hangi yöne gidersek ilk o ayak başlıyor. Geriye doğru gideceğimiz için ilk arka ayakta başlıyor. Sağ adım, sol adım. Gözler karşıda, ayaklara bakmıyoruz. Tekrar ileri. Sol adım, sağ adım.
Karşınızda rakibiniz var. Rakibiniz bu tarafa geçti. Sizin onun kaçış yolunu kapatmanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Sağ adım ve sol adım. Çok güzel. Tekrar sağ adım ve sol adım. Tekrar sağ adım ve sol adım. Sol ayağı biraz daha ileri doğru koyuyorsun. Tekrar yana. Sağ adım, sol adım. Şimdi aynı şekilde geri geliyoruz. Sola doğru. Yok. Bekliyorsun. Ben geçtim, hemen karşıma geçiyorsun. Karşındaki kişinin hemen karşısına geçiyorsun. Rakibinin hemen karşısındayız. Güzel. Şimdi ben geri gittim. Ne yapıyorsun? Üzerime geliyorsun. Üzerine geliyorum. Ne yapıyorsun? Kaçıyorsun. Buradayım. Güzel. Buradayım. Güzel. Üzerine geldim. Geri. Üzerine geldim. Geri. Üzerine geldim. Geri. Üzerine geldim. Geri. Çok güzel. Vücudu çok öne vermeden hafif ortaya oturarak dirsekler kapalı. Tekrar. Bu. Her zaman distans olarak rakibinizle bir yumruk mesafesinde kalacaksınız. Tekrar geri. Son kez. Bu. Şimdi geldi. Direkt yumruk nasıl atılır, doğru yumruk nasıl atılır onu göstermeye. Şimdi öncelikle yumruğunu uzatıyorsun. Burada önemli olan el tarak kemiğin tamamen oturması ve dirseğin tamamen açılması gerekiyor. Yumruk atarken her zaman şunu hayal etmeniz lazım. Gölge boksu çalışacağınız zaman her zaman düz bir çizgi hayal edin. O çizginin üstünden vuruyorsunuz. Aynen o çizginin üstünden hop geri çekiyorsunuz. Buraya bir, bir de vur sağ yumruğunu. Sağ yumruk atarken burada sol taraf mutlaka kapalı ve burada daha güçlü yumruk atabilmek için kalçamızı ve omzumuzu döndürüyoruz. Bu. Düz karşıya doğru. Hedefiniz neresiyse oraya bakıyorsunuz. Burada güzel. Gel bir adım. Vurup çekeceksin. Hazır. Şimdi direkt yumruk vururken dediğim gibi güçlü yumruk atmak ve etkili yumruk atmak istiyorsunuz. Mutlaka burada kalçayı da kullanacaksınız. Vuracağınız hedefe bakıyorsunuz. Buraya. Tekrar geldim bir adım ileri. Güzel. Geldim bir adım ileri. Her zaman bir yumruk mesafesinde duruyorsunuz. Güzel. Geldim bir adım ileri. İndirme sol elini. Çok yaklaşma. Bak çok yaklaşıyorsun. Buraya. Güzel. Geldim. Bekle. Vur bir daha. Şimdi bak, yumruk atarken yanlış yumruk attığınız zaman buradan bakın rakibiniz ne yapıyor? Sizin yüzünüze yumruğu atabiliyor. O yüzden her zaman yumruklar omuz hizasında. Buradan vuracaksınız. Bu aynı zamanda sizin savunmanız olur. Çek gardını tekrar. Vuruyorsun. Güzel. Vuruyorsun. Bak hop yumrukta kaldı. Şimdi az önce sağ direkt yumruğu gösterdik. Şimdi sol direkt yumruğu göstereceğiz. Herkesin bir kolu diğer koluna göre daha güçsüzdür. Ama kollarımız vücudumuzda kullanabildiğimiz en kolay uzuvlarımız. Şimdi sol yumruğumuzu etkili vurmak için yumruğu atarken burada sol adımla birlikte aynı anda sol adım sağ ayağa çekiyoruz. Sol adım sağ ayağa çekiyoruz. Yine burada püf noktası yumruğu atarken el tarak kemiğiyle birlikte adımla yumruk koordineli bir şekilde sol sağ sol sağ bu şekilde.
Bugün sizlere direk yumruk çalışmasını gösterdim. Bir sonraki videolarımızda size aparkat, kroşe ile ilgili değişik teknikler ve bilgiler vereceğim. Bizi takip etmeyi unutmayın ve takipte kalın.